Merhaba, ben Enes Bilal Çakır'ın annesi Deniz Çakır. Çocuklarımızın dostluk projesine katılması bizleri de çok memnun etti. Çocuklarımızın farklı ülkelerden farklı güzel çocuklarla bir araya gelip onlarla tanışması ve güzel dostluklar kurması, etkileşimde bulunması çok güzeldi, çok keyifliydi. Ve bence bu e, çocuklarımızın şimdiden farklı kültürlerdeki çocuklarla olumlu duygular beslemesi, gelecekteki dünya barışını sağlamakta bile etkili olabileceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz emeği geçen herkese.
Merhaba, ben Kıvanç Asil Erdoğmuş'un annesi Emine Erdoğmuş. Kıvanç Asil'in dostluk projesine katılması annesi olarak beni çok mutlu etti. Çünkü e, okulda proje kapsamında öğretmenleri ve arkadaşlarıyla yaptığı etkinlikleri heyecanla eve gelerek bizlere anlatıyordu. E, ve yine proje kapsamında verilen görevleri de çok istekli olarak yerine getirme çabası vardı. E, bu da sorumluluk duygusuna katkıda bulundu. E, yine bunlara ek olarak şunu söyleyebilirim ki yurt dışındaki proje kapsamındaki arkadaşlarıyla yapılan canlı görüşmede ortak dilleriyle birbirlerini tanımaya çalışmaları e, özgüvenine katkıda bulundu ve projenin nasıl önemli olduğunu da pekiştirmesini sağladı. E, o yüzden tüm emeği geçen öğretmenlerime ve yetkililere teşekkür ediyorum.
Dostluk projesine katılmak beni mutlu etti. Çünkü sevginin ve bağlılığın mesafelere engel olmadığını gördüm. Farklı kıtalarda yaşasak dahi çocuğun her yerde çocuk olduğunu anladım. Büyük küçük her çocukla çizdiğimiz o köprüde her zaman buluşmak dileğiyle.